Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir kripto para tanıtımıyla karşınızdayız. Size bugün DomRaider adlı coin'i tanıtacağız. Anlatılan yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, video çekildiği anda DomRaider ile bilgi veriyoruz. Hani ilerleyen zamanlarda projeye batar mı çıkar mı onları bilemeyiz. Ona göre hem videonun tarihini göz önüne alın hem de o anki verileri ne yapın sevgili dostlar, değerlendirin. DomRaider nedir? DomRaider aslında bir N F T varlıklar için açık arttırma projesi sevgili dostlar. Yani kısaca özetlemek gerekirse, tabi makale linkini de aşağıya bırakacağım videonun altına ama eğer e, detaylı şekilde okumak isterseniz makaleden okuyabilirsiniz. DomRaider projesi e, elinizdeki N F T varlıkları açık arttırma, yani ihale usulü satmanızı yarayan bir blockchain projesi arkadaşlar. DomRaider e, hem N F T'ler için hem de ilerleyen zamanlarda blockchain teknolojisinin e, çok kullanılmaya başladığı zamanlarda diğer açık arttırma ihale durumlarında da üretilmiş bir proje sevgili dostlar. DomRaider'a baktığımızda e, CoinMarketCap'te iki bin elli yedinci sırada olduğunu görebiliyoruz. yirmi iki bin yedi yüz seksen bir token arasında iki bin elli yedi iyi sırada gibi gözüküyor. Şöyle baktığımızda zaten Ethereum ağı üzerine kurulmuş bir token olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Demin bahsettiğim gibi N F T altyapısı, N F T'lerle ilgileniyor zaten proje. Ve Marketplace'te de zaten sevgili dostlar nedir? E, alım satım işleri e, ne e, götürdüğünü göster-, gösteren bir token oluyor bize. Evet. Max arzı ve toplam arzı belli arkadaşlar. bir milyar üç yüz milyon adet toplam arzı var. Şey, toplam arzı ve max arzı var. Bu bizim için niye önemli? Ee, ucu belli arkadaşlar. Ucu belli olunca üç aşağı beş yukarı fiyatlanmaları ne yapabiliriz? Tahmin edebiliriz. Bir yıllık performansına baktığımızda bir tane sıfırı silmiş olarak gözüküyor token sevgili dostlar. Token'ın ilk çıkış tarihi de şöyle e, all dersek token'ın ilk çıkış tarihi de ne zaman olarak gözüküyor? iki bin on yedi olarak, onuncu ay iki bin on yedi olarak gözüküyor sevgili dostlar. Yani token çıkalı epey olmuş. Şöyle marketlere baktığımızda ise marketlerde henüz büyük bir borsada listelenmemiş olduğunu görebiliyoruz. Bunun zararı nedir sevgili dostlar? iki bin on yedide çıkan bir token hala büyük borsada listelenmediyse henüz bu token'a çok ciddi şekilde talebin olmadığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Bu bir eksi durum gibi gözüküyor. Ha bunu işte riski seversiniz. Ben işte sağda solda çok boş param var.
Böyle tokenlar alıp maceraya girmeyi seviyorum derseniz de herhangi bir büyük borsa listelenmesi halinde fiyatın çok ciddi şekilde yükseleceğini ne yapabiliriz söyleyebiliriz sevgili dostlar. Yine max arzının belli olması e, yine fiyatın hani e, ucunun açık, yani yükselebilir trendde olmasını sağlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz max arzı belli olmayan veya max arzı trilyonları bulan tokenlarda ne kadar hacim girerse girsin fiyatlanma az şekilde oluyor sevgili dostlar. Evet, şöyle bir hemen Twitter adresine bakalım. Twitter adresinde yedi bin yüz altmış beş takipçi var. iki bin on dört yılında da projenin ne yapıldığını, Twitter adresinin açıldığını, aslında iki bin on dört yılında e, konuşulmaya başlandığını, iki bin on yedi yılında da lansmanın yapıldığını ne yapabilir sevgili dostlar görebilir. Şimdi Twitter adresine baktığımızda en son iki bin yirmi bir yılında tweetler atılmış. Yani e, hani söyledik ya çok e, talebi yok, ta, çok talep yok diye demiştik hatırlarsanız. Çok talep olmadığı için çok talep olmadığı için sevgili dostlar burada da ne diyebiliriz? E, Twitter adresinde çok güncellemediğini görebiliriz. En son paylaşımını iki bin yirmi bir yılında yapmış. Burada işte e, N F T, N F T en fazla tutan N F T'leri, N F T borsalarını veya işte N F T satıcılarını yer almış. Burada da kendini bir, iki, üç, dördüncü sırada olarak gösteriyor. Tabii bu çok eski bir veri, iki bin yirmi bir verisi. O yüzden dediğimiz gibi biraz bu token için temkinli olmakta fayda var. Görünen bu. Tabii yarın için bir şey diyemeyiz. Şöyle bir web sitesi var. Burada hala gelişmelerin devam ettiği ile ilgili yazılar yazıyor. Tabii burada bir bak baktığınızda adresin Fransa olduğunu görebiliyoruz. Yani Fransa tabanlı bir proje ne yapabiliriz diyebiliriz sevgili dostlar. Yani projeye böyle baktığımızda az canlandırsalar iyi olacak gibi ama henüz böyle bir kan can ne olduğunu sevgili dostlar olduğunu göremiyoruz. Yine burada e, tanıtım videoları var. Ekibi tanıtan videolar. Buradan bakabilirsiniz. Tabii piyasaların düşük olması da e, projenin uykuya geçmesinin nedenlerinden biri olabilir. Sevgili dostlar, bugün size DomRaider Coin'i anlattım. DomRaider, özür diliyorum, DomRaider diyorum. DomRaider Coin'i anlattım. Tüm detayları Kripto Havadis'teki makale alanındaki kripto paralar sekmesindeki makalelerden bulabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.